Korkunç. Bu YouTube 2 gündür beni mahvetti yani. Ne zaman bu problem çıkarmaz dedik. Bu problem çıkarmaz dedikçe de üzdü abi. Üzmeye devam etti. Daha çok üzdü. Daha çok üzmez umarım. Okey. Yeni chat'in yayınını açalım. Açmayacağım abi ya. Devam. 2x2 devam hocam. 2.52. Fatih selam. Fatih selam. İkiniz de hoş geldiniz. Devam ya. 2x2 devam hocam. En azından 45 geçeye kadar çözelim bir. Averaj 50'ye bağlarız ya. Selam selam. Hoş geldiniz tekrardan. Direkt yeni yayın hocam ya. Direkt yeni yayın. 2. Silikon loop nereden alabilirim? Kanka cevapladım ben bu soruyu ya. CYP Hobi'de satılıyor. CYP Hobi. 3.66. Eren selam. Bir internet gitti geldi. Yani çok kötü. Şu an algoritmamızı da mahvediyor bu şey. Bu yayın gitmesi. Ben internetimden çok şikayetçiyim ya. Mesela bu yayını kapatamıyoruz da. At. Yine mi yayın gitti? Yok abicim. Ben geçen yayının bayağı ortasında falan. Yayının ortasında cevapladım kanka bunu. CYP Hobi abi. Oradaki Traxxas 50K mutlu eder sizi. Bu önceki yayını da silmem mi gerekiyor ya? Yok, private'a unlisted alalım hadi. Done diyelim. İyi de kalite az. Olsun. Yani 15 dakika daha buradayız. Onun için de kasamam kendimi. Ya internet çok kötü yani. Selam selam. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. New Scramble attım chat. Abi bu nasıl bir şey ya?
3.09. Ben de geldim uzun süre. Aynen iyi oldu aynen. Benim mi internette gitti? Ya korkunç abi. Yayıncı ben 3000-4000 lira falan internet veriyorum ayda. Ama bu aldığım şey kötü. Büyük ihtimalle Superbox işte bu 4G yetmiyor yani. Olsun artık. Perşembe günkü yayını daha böyle deluxe. Mesela bugün benim çok ilginç sekanslar planım vardı. Daha muhabbet sohbet olsun diye ama geldi mi Scramble? Süper. Evet. Kırmızı mı iyi ya chat? Ne diyorsunuz? Dur bunu redo yapacağım. 500 yorum abi tamamdır. Yayını geç fark ettim. Olsun. Ya 15 dakika daha yapacağız zaten. Artık 9.30. Siz de yat aşağı moduna girin yani. Çok da artık geçe kalmayın chat. 3.18. Hedef şu an Mr. D küpüyle sub 3 averaj yapmak. Umarım yapabiliriz. Çok da düşünmemek lazım ama ya. Bu süre yapacağım diye kendini kasınca güzel olmuyor. Güzel olmuyor. Yani iyi süreler alamıyorsun abi. Yanlış, zaten yanlış mental. Hani hep evde çalıştığını iyi yapma kafasında olman lazım. Yarışma kafası olur yani. 4 mü? Vallahi 4 geldi. Zaten ama arada bir kötüleşiyor. Evet ya. Uf, umarım üzmez. Selamlar, hoş geldiniz. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Küp çözmeyi öğrenmek istiyorsanız, eğitimlerimden yararlanmak istiyorsanız abone olup zile basmayı unutmayın. 3.53. Aa 2 gelmiyor ya. 2 yapamıyoruz abi. Gruba bakayım mı? Yarın yayın yok ama vlog var abi. İçin kötü yapınca kötü hissettiriyor ama iyi yapınca çok iyi hissettiriyor. Standartları çok yüksek tutmayın. Aynen. Bak çok doğru bir mental. Eymen sen her şeyi biliyor musun abi? Bence sen her şeyi biliyorsun abi. Eymen'den hayat koçluğu alacağım. O benden küp koçluğu alsın abi. Ben Eymen'den hayat koçluğu alacağım. 3.45. Yayına like atalım. Evet, like'lar önemli arkadaşlar. Like bırakmayı unutmayın. Önemli abi yayına like ile destek olabilirsiniz. Yeni gelen arkadaşlar küp yapmayı öğrenmek istiyorsanız kanalımda 10 numara videolar var. Küp yapmayı öğrenin. Speed küp yapmak zorunda değiliz. 3.53 yapma. Aferin be. Fatih aferin demiyorum. Sonra yayın kapanıyor reisim ya.
Eyüp New Scramble attım kanka, pardon ya. Biraz fazla bekledik. Olsun şefim. Olsun şefim. Bakayım bu nedir abi? Ha, burada bir anlamaya çalışıyorum, anladım. 2.99. 2.99 mudur chat ya? Güzel, 2 saniye. 2 saniye ortalama çıkmaz ya bu haber. 3.45 var, 3.53 var, 4.56 var. Çıkmaz ya. Kusura bakma. Fatih yayını bu. Bir Fatih dedik, şifresini unuttum. Olsun Berat'cığım, ne yapalım? Hatırlayana kadar böyle ya. Şifremi unuttum bölümünden. Şey yaparsın bak. Çok herkesin karıştırdığı şeyi söylüyorum sana. Ben abi Let's Cube'un müşteri hizmetleri değilim. <laughs> Let's Cube'un müşteri hizmetleri değilim. Teknik problemde benim sizden beklediğim tek şey hani yayın kalitesi düştü diye bana söyleyin mesela düşme durumu olduğu zaman. Ama Let's Cube sitesiyle ilgili falan bir problem varsa yani elimden bir şey gelmiyor kanka. 3.53 yaptım. Eyvallah. Güzel. Vay be. Selamlar olsun herkese. Yeni gelen arkadaşlar var. Like'lar önemli. Bakın şu an chat'teki arkadaşlar like bırakmayı unutmasın. Son 9 dakika ya. 45 geçe kayacağız beyler. Yarın da yayın yok. Yarın video günü. Hayattan bir vlog. İzlediniz mi? Gruptakiler izledi mi abi? 4.95. Halili halili fincanım. Geldi mi New Scramble? F2L trikleri çek. F2L trikleri adına çok video yaptım kanka ya. Bu aralar 3x3 tekniğine çalışacağımı zannetmiyorum. Sadece işte ben sizden aldığım görüşlere göre eksik olduğunu düşündüğüm videoları yapıyorum. Şu an onun vakti değil abi. İzlenir değil ya. Ben izlenme kafasıyla video yapsam içeriği üretmem yani. Ben biraz en azından ihtiyacımız olan, Türkiye'de eksik olan şeyleri çekme kafasındayım. Tabii takipçi çekmek vesaire istiyorum da onlar video öyle değil. Genelde yayınla olur. Yayınlar sayesinde kanal 4 katına çıktı geçen sene bu zamanlara göre. Önceden ER Kübür vardı. Ne oldu biliyor musun? Vallahi bıraktı galiba küpü. Çok gelmiyor. Elvin gelmiyor aynen. Elvin bir ara koçlukta çalıştık. Güzel düzenli de yükledi yani. Ama bayağıdır da ses seda yok yani. Arkadaşlar.
4.05. Yok ya, benden 2 çıkmıyor. J-Perm eskiden yapıyordu o videoları. Ha, olabilir 3.84. Bak bu çok mantıklı. Tekel gelir mi? Bugün yapmayız. Tekel rehberi yaparız. Bak o Türkiye'de eksiği olan bir video. En son Can abi yapmıştı. Tekel şey nasıl yapılır? Tekniği nasıl yapılır? 2'de rekorum kaçtı? Hadi be. Yine geldi adam. Kaç? Oo, sub 1. Bakayım ben ince görebilecek miyim acaba? İnce gör misiniz şey yapınca? Yeşil mi? Yeşilden mi yapmak lazım onu ya? O kadar yanlış yaptım ki 5 geldi. <laughs> İnce gör, yapamadım. Selamlar olsun herkese. Yeni gelenler like bırakıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şu an 2 idmanı yapıyoruz. Beynim yandı. 2'de rekorum benim 1 saniyenin altında olması lazım. En son odaklandığımda tabii bu kadar 2x2'ler iyi değildi. Şu an mesela şu Mr. D eski 2x2'lerden daha iyi yani. Bu 200 liralık küp. Şeyden, kompetitif hani böyle yarışmada kullanılan küplerden daha iyi abi, eski küplerden. Şu Mr. D. Dayan'dan falan çok daha iyi. New Scramble atar mısınız chat ya? Bir arkadaş geldi. Bir arkadaş geldi, tabiri caizse içinden geçti yani. Şu Ömer'im bir hallet ya, şu yeni geleni banla abi veya New Scramble. Ha, geldi mi? Süper. Silfanlım. 2.92 güzel. Aferin. 5.68 averaj. 2 OH yapıyorum. Vay be. 2x2 tekel hiç çözmedim kanka. New Scramble ne? Let's Cube'e gelince anlarsın kanka mantığını. Bazı arkadaşlar hani şey yapamıyor. Hemen giremiyor sisteme. Onun için bekletme oluyor. New Scramble ondan. 3.02 güzel. Selam, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın. Dave'imi aynen. Ya yapmayacaksa yollayalım ama yapıyorsa tabii sıkıntı yok. Scramble harflerinin yaptığı bir dans aynen. 2 OH ha. Oğlum vaktinizi neyse ya, bir şey diyeceğim de. Eğlenceliyse yapın tabii de.
Vay be, 7 falan. 2 rekorum 45. Aferin. Fatih demiyorum. Aferin Fatih patlatıyor abi şey sistemi. Aferin Fatih lafı çok tehlikeli. Ya ne güzel. Ömer, New Scramble işini çözemiyorsan bana sal. Selam. Selam, hoş geldiniz gençler. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bu yarın yayın yok. Bu sefer harbiden yok çünkü sınav saatim. Harbiden yok yani. Dümen değil. Harbi yok. Harbi yok. Perşembe yaparız ya. Tekel hiç yapamıyorum. Tekel rehberi çekeriz ya. 10 dakikalık iş. 10 dakikada çekeceğim ben. Editsiz atacağım videoyu abi. Anlamadım, anladım. OLL çalıştırır mısın? Algoritma ezberleme adına videom var kankam. OLL hiç bilmiyorsan yani ilk başlangıç seviyesi ise onun için de videom var. İstiyorsan açıklamaya atarım. Çünkü 3 dakikaya yayını kapatacağım. 3 dakikaya yayını kapatacağım. Oraya kadar bir sorunuz varsa zınk diye hop hallederiz. 3.59 selam. Link atayım o zaman. OLL öğrenmek istiyor musun? Yani hiç OLL PLL SIFOP adına bir çalışma yapmadıysan OLL PLL nasıl yapılır videoma bakabilirsin kanka. Şimdi linkini zınklıyorum. Bir çözüm yapalım. Kopyala yaptık. Chat'e yapıştır yapacağız. Sonra da artık herkese bir iyi akşamlar deriz. Takip etmeyi unutmayın yeni gelen arkadaşlar. Selamlar selamlar. İki tanesini bilmiyorum. Hangisi işte? En çok kaç x kaça? 7 var kanka bende. En çok 7 var ya. En büyük 7 var. En çok kaç x kaç? 7 aldım abi bugüne kadar. She has two. Sınavda başarılar. Sağ ol kanka. Güzel kafa dağıttık valla. Yayından sonra gireceğim. Ne sınavı abicim? Aynen. Heh, chat'e attım abi. Ha, İngilizce. Hadi bakalım. Başarılar kanka. Eymen'im başarılar. Don't be afraid. It one, it one. 3.84.
Takip etmeyi unutmayınız. Ya biraz biz YouTube'la aramızı açık, bu zaman ne olur? Dalgalanma olur. Biz önemli olan yüklemelerimize devam etmek, içerik üretmeye devam etmek. Zaten antrenmanlarımızı da her türlü yapacaktık ya. Ben akşamüstü gelip yarışma hazırlığı yapacaktım birazcık. O yüzden şey bakmıyorum hani az izlendi, çok izlendi. Sadece benim sizden geri dönüş önemli. Yayınlarımız eğlenceli geçiyor. Antrenmanlarımızı yapıyoruz. No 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 fire, on fire. I wanna take the music higher. 2.6 yapıyorum. Sub 2 yapıp tabii ki de yaparsın. Sub 1.40'a kadar falan şeye denk yani. 4x4 sub 1.05'e falan denk. Oradaki zorluk seviyesi Ömer'im. Ben bir şey diyeyim mi? Bundan sonra ön kamera yapıp böyle yapacağım ha. Ne olursa olsun ya. Bak chat'i buradan okumak güzel. Yani kameraya bakıyorum en azından. Öbür türlü full böyleyim. Bilgisayar yayını da full böyleyim. Kamera bilgisayardan farklı yerde. Webcam'le yapmıyoruz ya. Sardı. Şu an özüme dönüş yaşadım şu an. 3.86. Uy Nuri babacığım selamlar. Selamlar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Takip etmeyi unutmayın. Evet, birazdan kapatıyoruz ya. Bu açı daha iyi. Evet ya, buna dönelim o zaman ya. Hem internet falan daha sıkıntı. Olabilir. Buna dönebiliriz. Şu an nereden küp alınır abi? Valla mağazalardan almak istiyorsan ona videom var. Hemen atalım mı çete ya? Hemen atalım çete ya. Mağazalardan alınabilecek küpler. İnternette de Amazon Türkiye'de Gan'ın dükkanı var kanka, o güzel. Selam. Sub 2.5 gibi videolar yapmayı düşünüyor musun abi? Ya sanmıyorum çünkü çok hani antrenmanla korelasyonlu bir şey ya. Yaptım bozmaya. Bu hiç bozmaya korkma abi. Bir süre sonra el ayağa düşer zaten. Şey yani çözme işi. Ben de ilk böyle bir triplere girmiştim kanka, sonra bıraktım ya. Karıştı. Hani bir kere çözdükten sonra ikincisi çok daha kolay. Yeni gelenler takip etmeyi unutma. En kötü sıkıştığın zaman benim videolarıma bak, orada zaten tak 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 bütün adımları gösteriyor. Son videomuz nereden küp alırsınız, hangi dükkanlardan alabilirsiniz. En azından ben kendi gördüğüm kadarıyla söylüyorum. Yorumlara da bakın, çeşitli hani şehir dışından arkadaşlar da yorumlarını paylaştı. Değerli yorumlarını. Hop. Bu yayını çok sallamadık ya. Aa. Aynen. Bunu nasıl kopyalayacağız? Ya şöyle Meli, direkt benim hani son videolarıma gir abi. Mağazalardan alabileceğiniz en iyi küpler. Mert Sağdınç yazsanız çıkar. Diğeri de şey, nereden alacağızla başlayan. İki videoyu da izleyin. Küp almak adına şu an Türkiye'deki en komple videolardır. Şu anki Türkiye'ye göre tabii. Eskiden ne? AliExpress'ten söylüyorduk kanka. Daha bu sene ya, eskiden dediğimde ne çabuk kabullendik lan.
Ah ah ah. Yar deyince kalem elden düşüyor. Abo eyvallah kankam, sağ olasın. Müteşekkiriz bu konuda. No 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 fire. Sivas Belediyesi. Hah. Bak Ömer, sen biliyorsun ha. Sen bu mizah bitirdin, mizah 2'yi bekliyorsun. Mizah bitirdim, mizah 2'yi bekliyorum hocam diyor. No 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 no. 3.21. İyi mi abi? Tabii canım, benim main'im yani. Ares Uçan Bolkor benim main'im abi. Kullanıyorum yarışmalarda. İyi sürelerde yaptık abi. No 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 fire. Bir iki yapalım ya. İki yapmadan kapamayacağım abi. Hırs yapmam yok mu şu an? Çirkinleşim. 3.47. İyi yapamadık ya chat. Zamanında Luke Garrett'ın main'iydi. Ares 3M süper. Şey de onu kullanıyor. Dylan Miller onu kullanıyor. Mesela o adam çok sert çevirdiği için bence. Timer'ım var mı? Var. 2012 model. Gen 3. Gen 3. Şu an Gen 5 mi var? Aynen. Eymen çok güzel gelişti 2'de ya. Müthiş. Çok emek var tabii. 3.62. Boşa dökülen yaşlar. Artık üzülmem asla. 2 gelmedi ya, 3.87. Niye kullanmıyorsun? Ya şey zaten hani 2 büyük ihtimalle ev yarışması yarın yaparım birazcık. Bugün zaten timer'la yapacağım kadar yaptım kanka. Manifest'te en sevdiğim KTS ya. En çok sevdiğim o gibi. Özlemişim yayınları. Valla gel kanka ya. Müzikli yayın işine başladık da galiba YouTube beni aforoz edecek o işten. Hiç yani neydi adı? Algoritmamız iyi değil o konuda. Hani yeni insana ulaşamıyoruz, o kötü. Tabii biz eğleniyoruz güzel de. 3.15. Her hafta sınav oluyor. KTS diye konu tekrar. Ha, KTS. Kalbimin tek sahibi deyip girmen yok mu Eymen'im? Abi Sabbir yapar. Eymen biraz delikanlıysan bunda Sabbir yaparsın hacım.
Oh! Okey, 2'yi de yaptık. 2.36. Gençler yarın yayın yok. Yarın 6.30'da şeyimiz var. Yeni videomuz var. Ona like bırakıp hype puanı vermeyi unutmayın. Perşembe günü yarışmadan önce son yayın böyle uzun bir blok yayın yaparız. Bugünkü gibi en azından 3 saat yaparız. 1 saat mola, 1 saat mola şekli. Böyle bir saat. Anladınız siz. Kalbimin tek sahibi. 2 single bir saniyenin altı hocam ya. Perşembe Kolpaçino yapalım. Kenarda Kolpaçino sesleri açabilirim ama çok telif abi. Bak ben teliften biraz korktum. En azından bu yatay videolara falan giderse kötü. Çünkü kanal büyümeye devam etmesi için hani yayınların birazcık algoritmaya düşmesi lazım ki bizim ileri vadede sponsorluk işleri falan, anladın mı? Planlarımız var. Onlar için de anladın mı? Kanalın birazcık şey olması lazım. İyi sekansların olması lazım. Galiba biraz geri adım atacağım o konuda. İşte müzik yayındır, bilgisayar yayını. Bilgisayar yayını direkt ekipmanımız izin vermiyor chat. Ben çok isterim size hani yüksek kalitede yayınlar yapmayı. En azından iyi streamerlar gibi yayın yapmayı çok isterim ama bilgisayar üzüyor. Bir masraf daha yapmam gerekiyor. O da çok pahalı olacak. Şimdilik benden bu kadar. GAM V2 güzel. Ben seviyorum abi. Melih, valla short'tan buluyorsundur büyük ihtimalle. Yayınlardan geliyor. Ya da kütüphane içeriği zaten neredeyse her konuda videom var. Ben 4 ve 3 yapmama rağmen 2 adına en çok izlenen videolardan biri bende. Ortega anlatımı vesaire vesaire. 50 civarında çözüyorum. Sence yarışmalara... Şimdi önümüzdeki hafta yarışma Ankara'da. Bence 50 yerine benim hani kanalımda ücretsiz olarak yararlanabileceğim videolar var. Oradaki programları takip ederek çok rahat 30'lara inersin. Benim tavsiyem hani 30-35'e indikten sonra yarışmaya girmek. Yayının sonuna denk geldiniz arkadaşlar. Ben spora kayacağım ufaktan. Neden abi bu saatte spor yapıyorsan diyorsan da çok salon rahat yani. Çok kalabalık öbür türlü. 5'te L2'ye öğreneceğim. Evet öğren. Ben algoritmaları ezberledim bu aralar. Keyifli de çok sıkıntı be abi ya. Periti'ye fazla benziyor. Okey, kendinize çok iyi bakıyorsunuz arkadaşlar. Yarın yayınımız yok. Shorts paylaşımı ve şey abi neydi adı? Vlogumuz var 6.30'da. Onu izlemeyi unutmayın. Neden YouTube? Ya YouTube güzel çünkü YouTube kanalımı büyütmek istiyorum. Bir de güzel yani diğer streaming platformları şeyle bu kadar kombine değil ki abi. Evet birkaç hani öğün olmuş oluyor ya karnımızda. Helal olsun Küpmencim. Eren'im çok teşekkür ederim. Baş moderatörümüz Eren'e çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. İyi akşamlar chat. Evet. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Yarın vlogumuzu unutmayın. Perşembe büyük ihtimalle 6.30-7 bandında açarız yayını. Herkese iyi akşamlar.